Tarık, gelin hanım kaç yaşında?
Aynı yaştayız.
Türkçe biliyor mu?
Türkçe şöyle, duyabiliyor Türkçeyi ama konuşamıyor.
Tarık, sen böyle alelacele yangından mal kaçırı gibi evlenmeye kalkıyorsun ya. İnsanın aklına her şey geliyor evladım. Vallahi kızmayacağım. Anlat evladım.
Neyi söyleyeyim anne? Soru sormadın ki cevap vereyim.
Anlat, sütümü helal etmem bak anlat.
Neden bahsettiğinizi bilmiyorum ki, ne anlatayım?
Kızı gebe mi bıraktın yoksa bu devrilesice?
Süt annenin sorusuna cevap ver. Gerçi senin ağzın domalmasından Ömer diyeceğin belli ama cevap ver.
Yok anne, olur mu öyle şey? Biz korunuyoruz.
Kimlerden korunuyorsunuz evladım? Neden korunuyorsunuz? Niye bizim haberimiz yok?
<laughs> Yok öyle değil ya işte. Biz şeyden korunuyoruz.
Neyden korunuyorsunuz? Abo kalkın kalkın. Anladım ben, bu oğlan fena. Kalkın kalkın. Öyle şey söylenir mi hiç?
Öyle şey sorulur mu hiç?
Allah senin depene benim kadar taş düşsün inşallah. Babası kuluklu.